Vay Kars be. Canım Kars be. Kars bizim ruhumuza girmiş. Orijinal Karslıyım. <laughs> Orijinal Kars, esas Karslı benim yani.
Orijinal doğru doğru.
Ha bizim bizim şeyde jenerasyon da hemen hemen kalmadı.
Doğrudur.
Sen kaç yaşındasın?
75.
Ben senden 9 yaş büyüğüm.
Doğrudur. Doğru.
Babalarını tanıyorum da oradan.
Benim abimdir.
Aa, küçüğüdür.
Ben onun amcasıyım.
Öyle mi?
Küçüğüdür.
Seni hatırlar gibi oldum ama siz de o zaman e, gençtiniz.
Ben de işte çıkaramıyorum.
Ben de 60'ta Kars'tan ayrıldım. Ama devamlı gidip geliyorum.
60'da ben 13, 13 13 yaşındayım.
Tamam aman da. Hadi arkadaşlar oraya gitti gidelim biz. Ha buradan aşağıya. Ha şeyin suyun oraya kadar gidiyorduk vallahi. Ha buradan bir başlıyorduk.
Şimdi çocukluğunuz öyle geçti yani.
Vallahi çocukluğum buradaydı benim. Berduş diye bir şeyim vardı, kızağım vardı.
Değerli dostlar şu anda Kars'indeyiz. Ee, Değerli Bedir abim de çekim yapıyor.
He.
Celal Altunel abi buradan ta aşağı kaleye doğru kaydığını anlattı. Şöyle kısa bir anekdot olarak anlatabilir misin Celal abi neler yaptın?
Ya bizim e, 1960'tan önceki yıllar çok kar oluyordu. Buralarda devamlı karslar e, kayardı. Benim Berduş diye bir e, kızağım vardı. Çok güzel.
Berduş da bundan kayardın aşağı.
Vallahi buradan kayıyordum. Ta şeye kadar. Bura Emniyet Müdürlüğü. Ha burada gazeteci vardı ya bir tane.
Tam matbaası Sefer, Sefer Tan rahmetli.
Kayıt var yani. He he. Evet.
Onun oğlu burada şimdi Yakup Orhan Tan.
Gene devam ediyorlar değil mi onlar?
Devam ediyor, devam ediyor.
Ya kaç senedir onlar gazeteci ya.
Maşallah.
Ben Celal Altunel eski. Orijinal Karslıyım yani ben. Buraları anlattım da dedim burası eskiden gazeteciydi filan. 60'lı yıllardan bahsediyorum. 59-60 o yıllardan.
Celal Altunel.
Evet. Bu, a, burada fotoğrafhanemiz vardı abi dükkanların orada. Fotoğraf Gazanfer Altuner.
Ha sen bizim Teğmen abinin Kalaycıoğlu Teğmen abi.
Ha ha ha.
Ha ta- bak şimdi çıkarttım diyorum ya merhaba hoş geldin.
Ha merhaba. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. E, merhaba.
Ya baban falan tanıyorum. Evet. Bizim mahalle bu. Bu cami burada kilise vardı.
Biz onu görmedik de siz gördünüz.
Siz görmediniz.
Ben caminin yapımını gördüm.
Cami evet.
Ben bunun yapımını gördüm.
Bizim fotoğrafhanemiz vardı burada fotoğrakor.
Doğrudur doğru.
Ondan sonra
Sonradan şey nedir e, Yusuf.
Yusuf oldu. Yusuf'un da vardı rahmetli.
evet.
Ondan sonra aşağısı işte orada evi. Kars Belediyesi. Gazeteciler sen devam ediyorsun. Ben bazen diyorum ben orijinal Karslıyım da tam Kars'ın içindenim.
Doğrudur.
Hayatım buralarda geçti benim.
Evet, evet. Doğrudur doğru. Bu mahalle sizin mahalle.
Bu mahalle benim mahalle.
Kazıyor Mehmet'in evi.
Onları biliyorum. Onun aşağıdaki o sokak var ya.
Şey, banka sokak.
He o sokakta.
Temizellerin evleri var.
Temiz ellerine.